Herkese merhaba. Ciomarket ailesinden ben Nazlı Canpolat. yirmi altı Şubat Pazartesi hafta başı bültenine hepiniz hoş geldiniz. yirmi altı Şubat bir Mart iki bin yirmi dört haftası için genel ekonomik görünüm, merkez bankalarının enflasyon kontrolü ile resesyonu önleme arasında dengede kalmaya çalıştığı bir dikkatli para politikası yaklaşımı ile şekilleniyor. Uluslararası Para Fonu iki bin yirmi dört yılı için küresel büyümenin yüzde üç virgül bir seviyesinde sabit kalacağını ve iki bin yirmi beşte yüzde üç virgül ikiye hafif bir artış beklediğini belirtti. I M F, sıkı para politikaları sayesinde enflasyonun beklenenden daha hızlı düştüğünü not ederken, küresel başlık enflasyonunun iki bin yirmi dörtte yüzde beş virgül sekize düşeceği ve iki bin yirmi beş yılında daha da düşerek yüzde dört virgül dört olacağı öngörülüyor. Bu görünüm, merkez bankalarının karşı karşıya olduğu zorlu dengeyi yansıtıyor. Para politikasını çok gevşetmek enflasyonu tekrar alevlendirebilir, ancak çok sıkı tutmak bir resesyonu tetikleyebilir ve gelişmiş piyasalar bu dönemde durgun bir büyüme yaşayabilir. Türkiye'de ekonomik gündem yoğunluklu olarak finansal veriler ve makroekonomik göstergelerle şekillenmiş durumda. BIST yüz haftayı yüzde sıfır virgül yirmi dokuz yükselişle dokuz bin üç yüz yetmiş dört puandan tamamladı. Euro geçtiğimiz hafta otuz üç virgül seksen T L ile yeni tarihi zirvesini gördü. Altın ise geçtiğimiz haftada yatırımcısına kazandırarak iki bin otuz bir dolar seviyesine yükseldi. Türkiye'de kripto parada belli sınırı geçen kazançlardan işlem vergisi alınması planlandığı açıklandı. Yurt içinde yirmi altı Şubat bir Mart haftasında dördüncü çeyrek büyüme rakamları, ekonomik güven endeksi ve Merkez Bankası para politikası özeti takip edilecek. Yurt dışında ise A B D büyüme rakamları, çekirdek kişisel tüketim giderleri, Euro bölgesinde TÜFE ve işsizlik oranı takip edilecek.
Sizler için her adımımızı teknolojiye atıyoruz. Hemen şimdi aşağıdaki linke tıklayarak Ciomarket tarafından geliştirilen G P T dört Turbo destekli finansal piyasalar botumuzu deneyebilirsiniz. Gelişmeleri kaçırmamak için Ciomarket YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.